Bir gün hani montaja gidiyoruz ekip halinde. Bir baktım Hyundai servisine uğrayacağız. Hani i20'lerde CNC jantlar çıkar. Renault bayine geçtik. Yine CNC jantlar Volkswagen servisine. Aynı yine CNC jantlar. Baktım hani CNC jantlar, bu jantlar sıradan bir jant değil. İthal olarak geliyor Türkiye'ye. Günün birinde muhakkak ki bu araç kaza yapacaktır. Kaldırıma sürtecektir. Teknik özelliği bozulacaktır. Bunları onaracak biri lazım. Sonra böyle kendimce bir arge yaptım, araştırdım. Konuyla ilgili ne yapabilirim? Hani bunun düşüncesine girdik. Ve bununla ilgili makine ekipmanlarımızı kurup CNC jantları hatasız bir şekilde onarıp tekrar günümüze kazandırıp ülkemize faydamız olduğunu düşünüyorum.